Profesyonel standartlar şimdi evinizde. Ariel Professional leke çıkarıcı ailesi.
Hayatta karşımıza çıkan anlık fırsatların, dönüm noktalarının ve olasılıkların etkisi bazen bir ömür boyu sürer. Bir an her şeyi değiştirebilir. Vodafone, anı yaşa.
Non-stop, keep on coming. Non-stop, keep on coming. Anyone else is better.
Merinos'ta yaz kampanyası. Merinos ürünlerinde %50'ye varan indirimler. Maksimum kartla şimdi alın, Aralık'ta ödemeye başlayın. Üstelik 12 ay taksitle. Merinos, yaşadığınız her yerde.
Dünyanın en güvenli otomobil ailesinden Clio Hatchback 23.200 YTL'den başlayan fiyatlarla.
Arkadaşım, sonunda profesör de oldun.
Odada oldum, artık daha ne isterim hayattan.
Buldun mu formülü?
Buldum ama kendime saklamak istiyorum.
Arkadaşım.
Ha, paylaşayım o zaman. 15-31 Ağustos tarihleri arasında Temmuz ayında yapmış olduğunuz alışverişlerin üstünde bir alışveriş yapın. İki kat ekstra maxi puanı kazanın.
Bilimsel olarak açıkla.
Onu da yaparım, şaşar kalırsınız yani. Şimdi ben diyorum ki şuna Ağustos diyelim. Kendi aramızda Ağustos diyelim. Ağustos'tan bir nebze kattım. Temmuz'dan da koydun muydu? Al sana iki kat ekstra.
Ne yaptın?
Kampanya patladı ya.
İyi misin?
Çok çok iyi, çok korktum.
Arkadaşım göster.
Ha, herkes maksimumda.
İster benzinli, ister dizel, ister otomatik, ister manuel Citroen C4. Teknoloji tam istediğiniz gibi. 2009 model Citroen C4'ü şimdi alın, ödemeye Mart 2009'da başlayın. 2009 model Citroen C4'ler 29.630 YTL'den başlayan fiyatlarla.
Köpek balığı karaya çıktı. Yeni Mitsubishi Lancer.
Hiç kimse zorla evlendirilemez.
Uyku deyip geçmeyin. Hayatımızın üçte biri yatakta geçiyor. Dile kolay, ortalama 25 yıl. Yatağınızda uzun yıllar keyifle uyumak, mutlu uyanmak. Bellona yatak teknolojisi işte bunun için var. Kaliteli uyku yatağını buldu.
Günaydın.
Bellona.
İyi ki ona rastladı.
İşte karşınızda İş Bankası'nın beklenen dört dörtlük kredisi. Bu sıcaklarda alıp başımı uzaklara gitsem, iyi bir tatil yapıp kafamı dinlesem diyenlere, güzel bir düğünle yuva kurmayı düşünenlere ya da evinin ihtiyaçlarını karşılamak için şekilden şekile girenlere dört dörtlük kredi tam dört farklı seçenek sunuyor. Aylık %1.39'dan başlayan faiz oranları ve 36 aya varan vadelerle. Üstelik bir yıllık hayat sigortası hediyesiyle. Her ihtiyacı özel dört dörtlük kredi için siz de İş Bankası'na gelin.
Cem Bey evde ev telefonu kullanıyor. Akşam konuşturan tarifeyle evden, işten, şehir içinde akşam 6'dan sabah 8'e kadar bedava konuşmak için hemen 444 1 444'ü arayın.
Biliyor musunuz? Bugüne kadar tam 30 bin çocuğun eğitimine destek oldunuz. Siz Visa kart kullanıcıları sayesinde Visa ve üye Türk bankaları olarak eğitime katkı sağlamaya, renkli ufuklar yaratmaya devam ediyoruz.
Barbie, Barbie girl.
Barbie ışıklı çantalar Hakan Çantay'la tüm Türkiye'de.
Benim kartım başka.
Hep istediğin kart cebinde. Yenilikleriyle ve World işbirliğiyle. Vakıfbank, burası sizin yeriniz.
Profesyonel standartlar şimdi evinizde. Ariel Professional leke çıkarıcı ailesi.
Bozuk paralar bu aralar biraz bozuk atıyor. Çünkü şimdi maksimum aktif kart var. Artık bozuk para çıktı çıkmadı derdi bitiyor. Bir saniyede kolayca ödeme devri başlıyor. Bu son sürat yenilik tabii ki Türkiye'nin bankasından.